İsmim Gülperi Putgül Köybaşı. bin dokuz yüz seksen yılında Muğla'nın Bodrum ilçesinde doğdum. İlköğretim ve lise eğitimini orada tamamladım. Ee, çocukluğumdan itibaren en büyük hayalim doktor olmaktı. Oldum da tıp fakültesini bitirdim sonra. Ben bir psikiyatristim. İnsanlar bize iç dünyalarını anlatırlar, en mahrem sıkıntılarını paylaşırlar ve yardım beklerler. Ama performans adı altında beş dakikada bir hasta bakmaya zorlandım. İnsanların beş dakika içinde sıkıntılarını ve duygularını anlatmaları, bizim de onlara çözüm bulmamız beklendi. on sekiz yıldır bu ülkede hekim olarak görev yapıyorum ve maalesef meslek hayatım boyunca A K P iktidarının sağlık alanındaki politikalarına tanık oldum. Çünkü onlar için sağlık çalışanları birer makine, hastalar da müşteriydi. Mesleğimizi severek ve faydalı bir biçimde yapmamızı olanaksız hale getirdiler. Yetmedi, sağlık çalışanlarıyla hastaları karşı karşıya getirdiler. A K P döneminin belki de en büyük etkilerinden biri hiçbir şeyin değişmeyeceği ve hatta daha da kötüye gideceğine dair bir hissin, umutsuzluğun yaygınlaşması oldu. Seçim çalışmalarında hep birlikte bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Ziyaret ettiğimiz iş yerlerinde, hastanelerde, ev toplantılarında sadece sorunları değil, umudu ve çözümleri de konuşuyoruz. E, artık bu düzen değişsin istiyoruz.
Tabii.
Bu ülkeyi yönetenler değişsin istiyoruz.
Çoktan diyoruz da umarım bu yıl olacak.
Ee, olacak. Sağlık çalışanlarının değersizleştirilmesini, itibarsızlaştırılmasını bizzat yaşadım. Hastalarımızın yalnızlaştırılmasını ve sıkıntılarıyla baş başa bırakılmalarını gözlerimle gördüm. Bugün sağlık sistemi büyük bir kaos içinde. Hastanelerin pek çoğunda uzman hekim bulunamıyor. Randevu alıyorsunuz, aylar sonraya ancak sıra bulabiliyorsunuz. Biz psikiyatristler aslında en çok bu düzenin hasta ettiği insanları iyileştirmeye çalışıyoruz. İşinden atılanlar, iş yerinde mobbinge maruz kalanlar, şiddet gören kadınlar, çocukluğunda istismar edilenler. Günün sonunda hastalarımız maalesef onları hasta eden ortama geri dönüyorlar. Dönmek zorundalar. Peki bu böyle olmak zorunda mı?
İnsanlığın sesi yükselsin istiyoruz.
Aynı şeyi söylüyoruz.
Tamam mı? Demin onu biz de diyoruz. Herkes yaratılışta eşitse yaşamda da eşit olmalı.
Evet. Aynen onu söylüyoruz biz de.
Tamam mı?
Teşekkür
Başarılar diyor.
Çok
ederiz. Sağ olun.
Her şey
teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun.
gönlünüzce olsun.
Sağlıklı yaşam hakkı, iş hakkı, bunlar bizim en temel meselelerimiz. İşte aday olmamdaki en önemli nedenlerden biri buydu. Çünkü ben bir hekim olarak insan sağlığının iyileşmesinin de ancak bu düzenin değişmesiyle mümkün olabileceğini biliyorum. Aynı zamanda bir anneyim ben. Her ebeveyn gibi çocuğumun sağlıklı büyümesini, iyi bir eğitim almasını istiyorum ve geleceğiyle ilgili endişelenmek istemiyorum.
Ancak eşitsizlik bugün kendini eğitim sisteminde de gösteriyor. Tamamen yalnız bırakılmış devlet okulları, sabunsuz, tuvalet kağıtsız okullar, yalnız bırakılmış öğretmenler, mutsuz öğretmenler, bilimsel eğitimden uzaklaşmış bir eğitim sistemi. Bütün bunların ancak ve ancak örgütlü mücadeleyle değiştirilebileceğini biliyorum. Derim.
Çünkü deprem bölgesinde su, e, konserve ve birçok yardımı ve bir de getirilen yardımları özellikle ihtiyacı olanlara verdiğiniz için size yardım gönderdik.
Evet. Yardım yap. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. İşte bu yüzden seçimlerde Türkiye Komünist Partisi'nin İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayıyım. Yola çıkarken bir söz vermiştik. İyiliği örgütleyeceğiz. Daha fazla insanın yüzünün gülmesini sağlayacağız diye bunu başarabileceğimizden eminim. Bu nedenle bir oy Erdoğan gitsin diye, bir oy T K P'ye. T K P gelir, her şey değişir.
Türkiye Komünist Partisi çağırıyor. Büyük halk buluşmasında bir araya geliyoruz. dokuz Nisan Pazar günü saat on beşte Atatürk Spor Salonu'nda yapacağımız seçim etkinliğinde sen de yerini al. T K P gelir, her şey değişir.